Yasalarımıza göre saç ekimi yapmaya plastik cerrahlar yetkilidir ve bu onların alanına girmektedir. Hastaların özellikle saç ekimi yapılan merkezlerde sormaları gereken birkaç soru vardır. Bunlardan en önemlisi bu işi kimin yaptığıdır. Bir diğeri, hatta plastik cerrah olsa bile işi başından sonuna kadar o kişinin yapıp yapmadığını da sormaları gerekir. Öncelikle şu konuya açıklık getirelim. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yasal olarak saç ekimi merkezi adı altında bir merkezin bulunması yasal değildir. Ne demek istiyorum? Gideceğiniz yer ya bir plastik cerrahi kliniği olabilir ya bir hastane olabilir ama bir plastik cerrah olsa bile ben bir saç ekim merkezi açamam. Böyle bir ruhsat maalesef yok. Dolayısıyla saç ekimi merkezi altında iş yapan yerlerin hakikaten iyi araştırılması gerekir. Bu işin bir plastik cerrahın yapması gerektiğini söylemiştim. Ancak o kişi de bunu kendi kliniğinde yapmaya yetkili değildir. Bir hastane ortamında bu işin yapılması söz konusudur. Onun dışında bir takım kampanyalar, havaalanından transferler, otelcilik hizmeti, bunlar işletmelerle alakalı kısımdır. Önemli olan işin iyi yapılmasıdır. Ama ben de havalimanından transfer ve otelcilik hizmeti sağlıyorum. Ancak bir insan taksiye de binebilir, otelini de kendisi seçebilir. Bunlar tercih meselesi. Sonuçta işin iyi olması buradaki asıl amaç olması gerekir.